Kadınların sesi olmak istiyorum. Muhtarlık döneminde yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren ve kadınların başarısını ortaya çıkarmaya ant içmiş olan İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Nurcan Duygu, ben burada gerçekten kadınların yanında ve devletin çeşitli kademelerinde kadınların sesi olmak istiyorum dedi. Nurcan Duygu ayrıca şunları söyledi.
Ben Nurcan Duygu, Kütahya doğumluyum. Şu anda demokrasinin en küçük tabanında olan muhtarlık görevini icra ediyorum. Aynı zamanda Güçlü Kadınlar Derneği'nin başkanlığını yapıyorum ve 2015'ten beri hem yönetimindeyim hem başkanlığını yapıyorum. Burada kadınların sesi olmak istediğimi başkanım söyledi. Gerçekten kadınların sesi olmak için ben buradayım. Sadece vekil olmak değil benim niyetim. Vekilliğin yanında Aile ve Çocuk Bakanlığı'nda komisyonlarda görev almak. Çünkü muhtarlığım döneminde birçok ilçemden, birçok mahallelerden kadın olduğumdan dolayı gelen kadınlarımız vardı. Ve onların sorunlarına, dertlerine derman olmak istedim ve orada çıkan sonuç aile oldu. Bu aileyi kurtarmak için yapılan çalışmaların hepsinde var oldum. Kadının siyasetteki yeri, kadının ekonomideki yeri, kadının tarımdaki yeri, evlilik öncesi eğitimler, ailedeki iletişimler, hepsinin eğitimlerini alıp yine kadınlarımıza o eğitimleri vermeye çalıştım. Elimden geldiği kadar önce millet, önce memleket diyerek bu yola çıktık. O gün Meral Akşener, Genel Başkanımız Meral Akşener'e de söylediğim gibi ben muhtarlık yolunda, muhtarlıktan vekillik yolunda sizin yanınızda olmak istiyorum dedim ve yola çıktım. Az kaldı diyorum. Allah'a emanet olun.